Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah'ım okuduklarımızı Musannıf Hazretine ve Piranımıza hediye ediyoruz. Allahümme rızukna hifzal murselin ve ilhamel enbiya ve fahmel evliya bi keramike ya ekremel ekremin ve bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme bihubbi zâtike tahassanna ya Allah, la ilahe illallah seyyidina Muhammedur Resulullah hakkan ve sıdka. Allahümme ekfini ya Rahman fi kulli umur ve ihfazni min kulli şurur. Allahümme ekfina ya Rahman fi kulli umur ve ihfazna min kulli şurur. Hasbunallah ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Semi'na ve ata'na gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Allahümme inneke melikun muqtedirun. Allahümme inneke melikun muqtedirun. Allahümme inneke melikun muqtedirun. Hassantukum bil hayyil kayyum la yemut abada ve dafa'tu ankum as-su'a bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Radıyallahu teala anna ve ankum. Bismillahirrahmanirrahim. Usulül feraizi 15 aslan. Feraizin asıl delili 15'tir. Seb'atun minha fi kitabillahi teala. 7 tanesi Kur'an-ı Kerim'dendir. Ve hamsatun fi sünneti Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. 5 tanesi hadis-i şeriftir. Ve thelâthetu bil icma'il ümmeti. 3 tanesi icma-i ümmet iledir.
فَأَمَّا الَّتِي فِي كِتَابِ اللّٰهِ تَعَالَى فِي سُورَةِ النِّسَاءِ. Feraiz ilmini iyi bilmek için bu delilleri su gibi ezberlemek lazım. Yani feraizin kaynağı şu 15 delildir. فَأَوَّلَهَا مِيرَاثُ الْأَوْلَادِ بِقَوْلِهِ تَعَالَى. Bu delillerin evvelkisi çocukların mirası hakkındaki ayet-i kerimedir. Estaizu billah. Yusikumullahu fi evladikum lizzekeri mislu hazzil unseyeyn. Lizzekeri mislu hazzil unseyeyni. Evet, bir erkek için ne vardır? Ünseyeyn, iki nisa, iki kız hissesi vardır. Ya da kıza bir, erkeğe iki hisse vardır da diyebiliriz. Estaizu billah. Fe in kunne nisâen fevka theteyni felehunne thulutha mâ tarak. Bunu biz kalıp gibi ezberlemeliyiz. Mesela bir baba ya da anne vefat etti. Onun bir tane kızı, bir tane oğlu var. Onlara nasıl hisse vereceğiz? Kıza bir, erkeğe ay oğlana iki hisse. Onlara bu hisseleri verirken لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْاُنْثَيَيْنِ diye sanki ismimiz ya da soyadımız gibi söyleyivermeliyiz. Sıradaki delilimiz ise ismimiz gibi ezberleyeceğimiz ayet ise فَاِنْ كُنَّ نِسَاءً فَوْقَ اثْنَتَيْنِ فَلَهُنَّ ثُلُثَا مَا تَرَكَ. فَاِنْ كُنَّ نِسَاءً, buradaki nisadan murat İlmi feraizde farz hisse sahibi olan birçok nisa taifesini biliyoruz. Şimdi bu ayet-i kerimede bahsedilen nisa kimdir? Neneler midir, zevceler midir yoksa kız kardeşler midir? Burada bahsedilen nisa kız çocuğudur. Sulbiye, bint dediğimiz kız evlattır. Zira Allah-u Teala ayet-i kerimenin evvelinde yusikumullahu fi evladikum dedi. Yani evlatlarınız hakkında Allah-u Teala size vasiyet ediyor. Demek ki burada kız evlattan bahsediliyor nisa dediğimizde. Fe in kunne nisa'en fevka ithneteyni. Buradaki fevka ithneteyni ithneyn ve ma fevkahuma takdirindedir. Yani ilmi feraizde cemi' dediğimiz çokluk ikiden başlar. İthneyn ve ma fevkahuma ne demek? İki ya da ikiden daha fazla olursa. Başka bir ifadeyle birden fazla kız. Eğer bu açıklama olmasaydı iki kıza ne kadar hisse vereceğiz denilen sorunun cevabı bulunmaz idi. Çünkü burada fevkatneteyni ikinin fevkunda sayısı var ve inkânet vahideten tek kız sayısı var. Yani bu ayet-i kerimede ikiden fazla kızların hissesi zikrediliyor. Tek kızın Hissesi zikrediliyor ama iki kızın hissesi zikredilmiyor. Fevka ithneteyni'nin takdirine ulema ithneyn ve ma fevkahuma diye yazmışlar. Ve böylece iki ya da ikiden fazla kızların hissesi sülüsan olduğu anlaşılıyor. Şimdi burada başka bir soru da var. Allahu Teala fevka ithneteyni, ikiden fazla kızlara sülüsan hissesi var dedi ama ulema geldi buradan iki kıza da sülüsan hissesi var dedi. Nasıl oluyor? Ayet-i kerimede iki tane delil var. Birincisini şöyle sual ile anlayalım. Feraizde birden fazla sayı çokluğu bildirdiği hangi ayet-i kerimede geliyor? Ve in kana raculu yurus kelaleten ev imra'atun ve lehu ahun ev uhtun felikulli vahidin minhuma sudus. Bu ayet-i kerimede felikulli vahidin minhuma sudus, tek sayıdan bahsettikten hemen sonra fe in kânû ekthera min zâlik buyruluyor. Bir sayısı zikrediliyor, sonra da birden çok ise deniliyor. Birden fazla sayıyı Allahu Teala ekser buyurdu. Yani birden fazla sayı ile kesret başlıyor feraiz ilminde. Birden fazla sayı çokluğu bildiriyor feraiz ilminde. Bir başka delil şu sual ile anlaşılıyor. Soru şu: iki kızın hissesi nedir sorusuna iki kız kardeşin hissesi neydi diye cevap bulacağız. Niye öyle cevap bulacağız? Öz kız ile öz kız kardeşin birbiriyle ne alakası var? Kur'an-ı Kerim'deki taksimat üzere öz kız ve öz kız kardeşler birbirinin aynısıdır. Ki bunu icma da tasdik ediyor. İki bintin hissesini, yani iki tane öz kızın hissesini Allahu Teala iki tane öz kız kardeşin hissesiyle bize bildirmektedir. Bakalım Yesteftuneke ayet kerimesine. Estaizu billah fe in kânet ethneteyni felehume thuluthâni mimmâ tereke. Evet, Allahu Teala iki kız kardeşin hissesi sülüsandır buyuruyor. Açık açık. İki tane öz kız kardeşe sülüsan hisse verdi Allahu Teala. Demek ki iki tane kızın hissesi sülüsandır.
Evet, anladım. Estaizu billah. Fe in kunna nisâen fevka isneteyni felehunne sülüsâ mâ tereke.
Eğer kızlar fevkasneteyni ikinin üstündeyse, yani ikiden fazlaysa hissesi sülüsandır. Burada ikiden daha fazla kızların hissesi söylendi. Estaizu billah. Ve in kânet vâhideten felehen nısfudur. Eğer kız tek ise hissesi nısıftır. Burada da tek bir kızın hissesi söyleniyor. Dikkat edersek ikiden daha fazla kızın hissesi söylendi. Bir tek kızın hissesi söylendi. Peki ya iki kızın hissesi nedir diye sual payda oluyor. Müfessirler fevkasneteyn kelimesine iki ve ikiden daha fazla diye mana vermişler. Fevkasneteyn kelimesinin altına isneyn ve mâ fevkuhume yazmışlar. Buradan anlıyoruz ki iki kızın hissesi sülüsan, ikiden daha fazla kızların hissesi sülüsan. Lizzekeri misli hazıl ünseyin dediğimizde iki kızın hissesi bir erkeğe veriliyor demiştik. Şimdi neden iki kızın hissesi sülüsan diyoruz? Bir karışıklık yok mu burada? Lizzekeri misli hazıl ünseyinde kızla birlikte erkek de geliyor. Yani erkek çocuk da geliyor. Bu yüzden iki kızın hissesi bir erkeğe verilir. Ama meselede erkek çocuk gelmiyorsa, iki ya da daha fazla kız gelirse hisseleri sülüsandır. Tamam, bu karışıklığı da çözdük. Şimdi başka bir sorun çıkıyor karşımıza. Fevkasneteyni kelimesinin altına isneyni ve mâ fevkuhume yazdılar. Müfessirler bunu hangi delile dayanarak yazdılar? Alimler diyor ki bunun 3 tane delili var. Yukarıda iki tane saydı. Ben de bir tane ekleyeceğim ve burada 3 tane delil söyleyeceğim. Hemen Yesteftuneke ayetine bakıyoruz. Estaiz billah. Fe in kânet isneteyni felehum sulusani mimma terike. O öz kız kardeşler iki tane ise hisseleri sülüsandır. Burada ulema demiş ki öz kız kardeşlerin iki tanesine sülüsan hissi verildiyse öz kızların iki tanesi evleviyyetle sülüsan alır. Niye evleviyette? Çünkü meyyite yakınlık önemlidir. Öz kızlar öz kız kardeşlerden meyyite daha yakındır. Yusikumullah ayetinden tekrar hülasa yapıyoruz. Lizzekeri misli hazıl ünseyin. İki kızın hissesi bir erkeğe verilir. Burada hüküm çok açıktır. Müphem tarafı yoktur. Ve in kânet vâhideten felehen nisfu. Tek kızın hissesi nısıftır. Burada da hüküm çok açıktır. Müphem tarafı yoktur. Fe in kunne nisâ fevkasneteyni felehunne sülüsâ mâ terike.
İkinin üstündeki kızların hissesi sülüsan. Burada hüküm çok açıktır. Müphem tarafı yoktur. Müphem olan tarafı iki kızın hissesi nedir? فَاِنْ كَانَتْ اثْنَتَيْنِ فَلَهُمَا الثُّلُثَانِ diye okuyoruz Yesteftuneke ayet-i kerimesinden. Ve alimler diyor ki iki öz kız kardeşlerinin hissesi sülüsan ise öz kızların iki tanesine evleviyetle sülüsan hisse verilir. Şimdi diğer bir husus ve inkâne raculun yurisu kelâleten ayet-i kerimesinde feraiz ilminde çokluğun iki sayısından başladığını açık anlıyoruz. Fe in kânû eksera min zâlik. Eğer birden fazla iseler, çok iseler ifadesiyle görülüyor ki feraiz ilminde birden fazla sayı cemidir. Yani ikinin kendisi de cemidir. Üçüncü bir delil ise Estaizu billah. Fe in kâne lehu ihvetun feli ummihi südüs. Burada ehve cemi sigasıdır. İki kardeş bu ceminin içerisinde alındı. Yani iki tane kardeş gelirse annenin hissesi südüstür. İki tane kardeşi Allahu Teala ihve kelimesiyle izah etmiş. Bu da iki sayısının cemi olduğunu gösteren bir delildir. Ama iki sayısının cemi olması sadece ilmi feraizde geçerlidir.
Böylece iki sayısının feraizde cemi olduğunu, fe inkünne hitabının ikilere de hitap ettiğini anlıyoruz. Yani burada sadece çok hanıma değil, iki hanıma da hitap vardır. Sadece hanımlarda değil, erkeklerde de öyledir. Demin okunan ayet-i kerime fe in kâne lehu ihvetun. Burada iki tane erkek kardeş de olabilmektedir. Dolayısıyla feraiz ilminde ister kadın ister erkek olsun iki kişi çokluğu bildirir. Asıl dersimiz usulül feraizi hamsete aşere aslan. İlmi feraizin asıl delilleri 15 tanedir. Onlardan 7 tanesi ayet-i kerimededir. Bu 7 tanenin evvelkisi Yusikumullah ayet-i kerimesiydi. O ayet-i kerimeyi okuduk. Bu 7 tanenin evvelkisi mirasul evlad, yani çocukların mirası hakkındaki ayet-i kerimedir. Ve thani mirasul ebeveyn ma'al veled. İkincisi çocuk ile beraber ana babanın hissesi. Bi kavlihi Teala estaizu billah ve li ebeveyhi likulli vahidin minhuma südüsü. Ana babanın her birerlerine südüs hisse vardır. Burada yazılmamış bu ayet-i kerimenin devamı estaizu billah mimme tereke in kâne lehu veledun.
Ana babanın her birerlerinin südüs hisse vardır. Ne zaman? İn kâne lehu veledun. Eğer çocuğu olursa. Kimin çocuğu olursa? Ölen kişinin çocuğu olursa. Kimin ana babası südüs hisse alır? Ölen kişinin ana babası südüs hisse alır. Ölenin çocukları var ise ölenin anne babası ne kadar hisse alır? İkinci delil bu ayet-i kerimeden bahsediyor. وَالثَّالِثُ اَيْضًا مِيرَاثُ الْأَبَوَيْنِ عِنْدَ عَدَمِ الْوَلَدِ. Üçüncü delil ise varislerin arasında çocuk yok ise, sadece ana baba var ise, yani ölenin kişinin hiç çocuğu yok, sadece ana babası var. İnde ademil veled, ebeveynin mirası. Ayet-i kerimede şöyle açıklanıyor. Bi kavli Teala estaiz billah ve verithahu ebevâhu feliummihi thuluth. Ana baba varis oluyor, anne için sülüs hisse var. Bu ayet-i kerimenin evvelinde şöyle bir izah geliyor. فَاِنْ لَمْ estaiz billah فَاِنْ لَمْ يَكُنْ لَهُ وَلَدٌ وَوَرِثَهُ أَبَوَاهُ فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ. Eğer ölenin çocuğu yok ise ölenin ana babası varis olurlar. Mesela bir mesele düşünelim. Meyyitin çocuğu yok. Sadece eb ve üm yazıyoruz meseleye. Ebin üzerine kı, ümün üzerine sülüsü kül yazıyoruz. Allahu Teala annenin hissesi sülüstür. Yani bakiyenin üçte biridir diyor. Bakiyenin üçte birini anne alınca kalan ikisi babanındır. İkisi babanın olduğunu beyan-ı zaruret hükmü ile öğrendik. Bu ve verisehu ebevahu babanın bakiyeci olacağının ayet-i kerimedeki delilidir. Bu ta'sibi mahzanın delilidir. Yani baba südüs hisseyi almıyor. Sadece bakiyeyi alıyor. Peki ya babanın hem südüs hisse aldığını hem de bakiyeci olacağının delili olabilir mi bu ayet-i kerime? Hayır, bu ayet-i kerimede çocuk yoksa baba bakiyenin tamamını alır diyor. Bu ve verisehu ebevahu ayet-i kerimesi babanın tahsib-i mahza aldığının delilidir. Babanın üç hali vardır. Birincisi farz-ı mutlak. Yani südüs hisse alıyor. Ne zaman böyle südüs hisse alıyor? Sadece eğer meselede erkek çocuk varsa. Babanın ikinci hali farz ma'a tasib. Yani burada hem südüs hisse alıyor hem de bakiyeci oluyor baba. Ama buradaki bakiyecinin delili hadis-i şeriftir. Ayet-i kerime değildir. Bu hadis-i şerif şudur. El-huku el-feraiz bi ehliha fema bakiye fehuve li evla raculin zekerin.
Feraizi ehline verin. Mesela kıza nısıf hisse verdik. Kalanı ise meyyite en yakın olan erkek kişiyedir. Meyyitin oğlu yok ise en yakın kişisi babasıdır. Babanın üçüncü hali ta'sibi mahzadır. Yani meselede hiçbir çocuk yok. Böylece baba südüs hisse almıyor. Sadece bakiyeyi alıyor. Ve varisehu ebevahu işte bu üçüncü halin delilidir. Çünkü Allahu Teala fe illem yekun lehu veledun buyuruyor. Hiçbir çocuğu yoksa buyuruyor. Delillerin dördüncüsü mirasuz zevçtir. Ve rabi'u mirasu zevç bi kavlihi Teala. Estaizu billah. Ve lekum nisfu ma tereke ezvacukum in lem yekun lehunne veled. Fe in kâne lehunne veledun felekumur rubu'u mimma terekne. Bu ayet-i kerimede zevcin iki halinden bahsediliyor. Burada vefat eden kişi zevcedir. Eğer zevcenin çocuğu yok ise zevcin yani erkek kişinin hissesi nısıftır. Burada izahlanacak husus veled kelimesidir. Buradaki veled hem kıza hem erkeğe şamildir. Aynı zamanda veled dediğimizde dört kişi anlaşılır. Bunlar bint öz kızı, İbn meyyitin öz oğlu, İbnül İbn oğlunun oğlu, Bintül İbn oğlunun kızı ki buna İbniye deniliyor. Ve in sefel yani İbnu İbnül İbn, meyyitin oğlunun oğlunun oğlu, Bintu İbnül İbn, meyyitin oğlunun oğlunun kızı, böyle aşağıya doğru devam ediyor. Burada bir not var. Muris ile yani meyyit ile varis arasına bir nisa girir ise o varis zevil arhamdır. Mesela bintul bint ya da ibnul bint. Yani meyyitin kızının kızı, meyyitin kızının oğlu. Varis ile meyyitin arasına bir nisa girdi, bir hanım girdi. Ya da ebul um. Meyyitin annesinin babası. Meyyit ile varis arasında bir hanım var yani. Meyyit ile varis arasında bir hanım varsa o varis zevil arhamdır. Ancak bu hanım da nesep yoluyla meyyite bağlı olan birisi olması lazım.
Nikah yoluyla değil. Mesela bir kişi vefat etti, o kişinin hanımının kardeşi ben zevil erhamım diyemez. Çünkü vefat eden kişiyle o hanım nesep yoluyla değil, nikah yoluyla bağlı. Nikah yoluyla bağlı olan kişi sadece kendisi varis olabiliyor. Akrabası onun vasıtasıyla zevil erham olamaz. Evet, biz veled kelimesiyle dört kişi anlaşılır demiş idik. Bir hanım vefat ettiyse onun için bu benim annemdir diyen bir çocuk var ise ya da bu benim nenemdir diyen bir çocuk var ise, ister o çocuk önceki zevcinden olsun, ister sonraki zevcinden olsun fark etmez. Bu durumda o hanımın en son nikahlı olan zevci o hanımın çocukları var olduğu için rubu hisse alabiliyor. Hanımın ister önceki zevcinden ister sonraki zevcinden hiçbir çocuğu yok ise zevcin hissesi nısıftır. Vel hamisu mirasu zevcat bi kavlihi teala. Estaizu billah ve lehunne rubu'u mimma teraktum illem yekun lekum veledun. Vefat eden zevcin hiçbir çocuğu yok ise ister önceki hanımındakinden ister sonraki hanımından, ister öz çocuğu ister oğlunun çocuğu, bu durumda zevcelerin hissesi rubu'dur. Bu ayet-i kerimede açıklanacak yeni bir husus, lehunne buyruluyor, leha buyrulmadı. Yani vefat eden kişinin tek bir hanımı olsa da bu rubu' hisseyi alır. Birkaç tane hanımı, yani 4 tane hanımı var ise tek rubu' hisseyi 4 hanım paylaşırlar. Mesela bir kişi vefat etti, 2 tane ya da 3 tane hanımı var idi. Hanımları tek bir rubu' hisseyi aralarında eşit paylaşırlar. Ama eğer ölen kişinin çocuğu var ise hanımları sümün hisseyi eşit paylaşırlar. Bu husus ayet-i kerimede şöyle açıklanmış. Estaizu billah. Fe in kâne lekum veledun felehunne thumunu mimma teraktum. Ve sadisu mirasul ahavat li um bi kavlihi teala. Estaizu billah. Ve in kâne raculu yuras kelâleten ev imra'atun ve lehu ahun ev uhtun felikulli vâhidin minhuma sudusu. Bu ayet-i kerime evladı ümün hissesi hakkındadır. Evladı üm yani uht li um, ah li um. Tek iseler hisseleri südüstür. Fe in kânu ekser min zâlik. Birden fazla iseler, yani iki ya da ikiden daha fazla.
Fehum şurakâ'u fi's-sülüs. Onlar sülüs hisseyi aralarında eşit paylaşırlar. Ve-sabi'u yedincisi mirasul ahavat li ebeveyn. Ahavat luhumaların yani öz kardeşlerin hisseleri. Öz kardeşler hakkındaki ayet-i kerime Yesteftuneke ayet-i kerimesidir. Evet, Yesteftuneke diye başlayan ayet-i kerimeyi 14. dersimizde konuştuk. Bu ayet-i kerimede tek öz kız kardeşin hissesi nısıf olduğunu, öz erkek kardeş bakiyeci olacağını ve huve yerisuha ayetinden görüyoruz. Fe in kânet ethneteyni felehumâ thuluthâni mimmâ terek. Eğer öz kız kardeşler iki ya da ikiden daha fazla iseler sülüsan hisse alıyorlar. Ve burada dikkat edersek aynı sulbiye gibi hisse alıyorlar. Eğer öz kız kardeş ile öz erkek kardeş beraber gelirler ise felizzekeri misle havvil ünsüyeyni delili ile kıza bir erkeğe iki hisse taksim edilir. Biz bugünkü dersimizde Usul Feraiz Hamsat Aşara Aslan sayfasında Kur'an-ı Kerim'deki 7 delili izah ettik. Allah-u Teala cümlemize hakiki tövbe ve hakiki iman nasip eylesin. Lillahi Teala El-Fatiha.